Evet arkadaşlar, herkese merhaba. KriptoTeknoX kanalına hoş geldiniz. Öncelikle e, desteklerinizi bekliyorum. Kesinlikle e, hiçbir zaman kesin sonuç içermeyen belirli tahminlerde bulunacağız. Bunlar da kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Belirli indikatörler aracılığıyla, belirli formasyonlar aracılığıyla geçmişten gelecek hakkında bilgi sahibi olmamız için kullandığımız grafik ve teknik analiz boyutuyla sizlere C Z'yi anlatacağım. Şimdi C Z baktığımızda e, biz bu bölgelerden aldık. E düştü. Düşmeye devam ediyor. Daha ne kadar düşecek? E ne zaman yükselmeye devam edecek? Şimdi C Z uzun zamandır beklenen, sıkışıp kalan bir trend e, üçgeni içerisinde. Şimdi burada da farklı formasyonlar e, çıkıyor. Burada e, daralar, daralan üçgen, e, alçalan üçgen, e, burada belirli e, formasyonlar doğrultusunda tekrardan e, çanak yapma gibi bir ihtimali olabilir. Bu çanak, yapı, çanak yaptıktan sonra belirli bir kulp e, ve fincan e, olabilir ve fincanın derinliği kadar yükselme formasyonları var. Tabii ki bunun dışında e, burada bakıldığı gibi e, Mart'tan e, şimdiki günümüze e, kadar gelen, yani Mart'tan yaklaşık otuz otuz beş günde yüzde bin e, artmış. Şimdi bu yüzde bin artmış. E yüzde bin artmıştı. Ne kadar düşmüş arkadaşım? Bakalım şimdi yüzde yüz otuz sekiz nokta, yani şu seviyelerde otuz sekiz nokta iki. Bakalım yukarıdan tepeden ne kadar bir düşüş gelmiş. Şöyle bakalım. Şu anda şu anda yüzde otuz iki nokta kırk üç. E, ne kadarlık bir düşüş oldu? yüzde elli beş oranında da bir e, düşüş gerçekleşti. Peki bu düşüş ne kadar devam edecek? Şimdi özellikle arkadaşlar bu bölgelere bakacak olursak burada C H Z sıfır nokta kırk beş, sıfır nokta elli, sıfır nokta otuz beş, sıfır nokta elli beş, sıfır nokta kırk beş seviyelerinde e, hareket ediyordu. Yukarı yönlü, aşağı yönlü hareket ediyordu. Şimdi biz buradaki destek ve direnç noktalarımızı da dikkate alalım. Şu anda destek noktamız sıfır nokta sıfır kırk yedi destek noktamız, en tepedeki şu andaki çok önemli bir potansiyeli de çok yüksek olan sıfır nokta elli altı elli altmış beş seviyeleri bizim e, direnç noktamız. Şimdi burada ben e, şu şekilde e, şu geçmişte, yani Şubat ve Mart ayında bu şekilde devam ederken burada bir kırılma oluyor. İnanılmaz bir şekilde patlama gücüyle yani yukarı yönlü bir yükseliş oluyor. sıfır nokta seksen altı seviyelerine kadar çıkıyor. Yüzde yaklaşık bin e, üzerinde bir e, yükseliş mevcut burada. E tamam, e, bu yükselişten sonra bir düşüş olacak mı? Olacak. Düzeltme olacak mı? Olacak. Peki bu düzeltmeyi nerede biz yakalamamız gerekiyor? İşte şuradan arkadaşlar. üçüncü ayın üçündeki trendle beraber üçüncü ayın altısındaki olan bu trendle şuradaki trendi kırarak bir e, trend e, geliyor. Bu trendi uzattığımda da görüldüğü gibi dördüncü ayın yedisindeki direnç noktasına, yani şu destek noktasına çarpmadan şuradaki trend çizgisi üzerinde kalıyor ve burada kendisine bir yol haritası yapıyor. Görüldüğü gibi yukarı aşağı yukarı aşağı. Bunu yakınlaştıralım bakalım. Şu anda iki saatlik mum grafiğiyle bakıyoruz. Bunu dört saatlik yapalım. Bunları teker teker şimdi sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar.
Şunu da yakınlaştırayım ben size. Şimdi burada özellikle şuna, şuna dikkat etmeliyiz. Peki burada da bir e, düşüş trendini birleştirdiğimizde buradan çekebilir miydik? Buradan da çekebiliriz. Buradan çektiğimizde de aynı şekilde olurdu. Ama buraya gördüğünüz gibi burayı da aynı şekilde bir çizgi çizelim. Bakalım ne olmuş hemen. Burada da büyük ihtimal kafasını büyük ihtimal sıkıştırmış. Yani mumun kafasını sıkıştırıyor yani bu üçgen. Ve bunu sıkıştırınca bakalım. Hemen yakınlaştıralım bakalım. Tam şu bölgeye koyalım. Bunu da biraz büyütelim. Sıkışınca kalıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bak geçemiyor. Burada geçse yeni bir trend, yeni bir yol haritası çıkacak. Gö- görüyor musunuz? Geçemiyor. Geçse burada yeni bir yol haritası çıkacak. Ama geçemiyor. Yani bunun e, geçememesi aslında burada e, bu trendin gerçekten de doğru çizilip doğru şekilde işlediğinin kanıtı. Peki buradaki e, bu e, ne zaman kırıyor? Görüldüğü gibi destek noktasına değerek şurada artık bir kırılma mevcut oluyor. Ve bu kırılmayla beraber sıfır nokta kırk yedi dolar seviyelerinin üzerine çıkıyor. Şimdi arkadaşlar peki şu andaki durum ne? Şimdi şunu bir kaldırayım tekrardan. Şimdiki, şimdiki durum ise yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi burada yine bir kırılma mevcut olabilir. Ama bu işleyişine devam edecektir. Nasıl işleyişine devam edecektir? Şimdi aşağı çarptı, yukarı çarptı, aşağı çarptı, yukarı çarptı, aşağı çarptı. Bunun yukarı çarpması gerekiyor. Şimdi bu bölgelerde bir kırılma olacak ve yukarı yönlü şekilde çıkacak. Bu çıktıktan sonra da artık kendisine bir yol haritası olacak ve şu şekilde devam edebilir. Bakın şu şekilde devam edebilir. Anlatabiliyor muyum? Ama her defasında burada bir sıkışma gelecektir. Ve bu şu seviyelere geldikten sonra yani gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Şimdi özellikle buna da dikkatinizi veriyorum. Burada bir patlama da gelebilir arkadaşlar. Şu anda bir patlama da gelebilir. Çünkü bakın burada çizdik değil mi az önce? Tekrar çizeyim. Tekrardan size göstereyim o noktayı. Şimdi biz <clears throat> bize böyle coinler lazım şu anda. Biz bu analizleri yaparak tabii ki tahminlerde bulunuyoruz sadece. Şimdi özellikle buradan ben aşağı doğru şu tepe noktasından, yukarıdaki tepe noktasından buradaki tepe noktasına ben bir trend çizgisi çizdiğimde görüldüğü gibi yukarı çarpmış, aşağı daha çarpmamış. Farkında mısınız? Buradan tekrardan yukarıyı zorlamış. Artık burayı ikinci defa delmiş. Şimdi bu bir kere gidiyor, delemiyor. Aşağı çarpmıyor, yukarı gidiyor. İkinci defa delecek mi? Biraz yatay bir şekilde olabilir. E ne zaman gerçekleştirebilir? Vallahi bunu gece de gerçekleştirebilir, yarın da gerçekleştirebilir. Bilginiz olsun. Buradaki dikkat edilebilecek bir şey daha var. Bu trend. Yani şunun rengini kırmızı yapayım. Bu kırmızı çizginin altına düşmedikçe herhangi bir sıkıntı yok. Yükselişini aynı şekilde formasyonla devam ettirecektir. Şimdi burada ben iki saatlik grafiği size göstermiştim. on beş dakikalık grafik üzerinden bakalım. Bakın arkadaşlar, burayı bir türlü delemiyor. Burayı aslında delmesi gerekiyordu. Geçmesi gerekiyordu. Geçemiyor. Bir saatlik grafikten bakalım. Oraya geçmişe doğru gidelim. Şimdi bakın. Ha, özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Burada yeşil mum büyük, kırmızı mum açılmış. Bu büyük mum küçük mumu ham yapar arkadaşlar. Yani büyük balık küçük balığı yer. Burada e, devreye e, mumun kapanışları giriyor. Ve diğer mumun diğer mumdan gövdesinden ve boyutundan daha büyük olması gerekiyor. Yani <clears throat> şunu şu şekilde söyleyebilirim ben size. Mesela örnek veriyorum. on beş dakikalık yapalım. Teker teker bakalım şimdi. Şimdi biraz büyütelim. <clears throat> Bakın burada normalde delmeye çalışırken yanında kırmızı bir şey açılmış. Bu kırmızı mum bu e, yeşil mumu e, büyük olduğundan dolayı bunu yok etmiş arkadaşlar. Büyük mum küçük mumu yemiş yani devam etmiş. Yanında kırmızının yanında yeşil açılmış, yükselmiş. Kırmızı açılmış, tekrar kırmızı açılmış. Bu bundan büyük oldu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bakın burada artık ayı dönüş güvenilirlik yüksek diyor. Buradan yukarı doğru bir şekilde bir kırılma meydana gelebilir. Yani bu mumlar mumlarla beraber e, bu bizim e, grafik teknik analiz boyutumuz bu şekilde devam ediyor. Şimdi genel itibariyle uzaktan bakacak olursak bizi neler bekliyor? Şöyle ayarlayalım hemen. Boyutumuzu küçültelim. Şimdi bu bölgede <clears throat> çok güzel formasyonlar yakalayabiliriz. Buradan yukarı doğru çıktığında buradan çanak yapabiliriz. Çanak boyu kadar ya da bu üçgen kadar şuradan destek noktamızı alırız. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuradan e, pardon, dikdörtgenimiz nerede? Evet. Şuradan bir e, destek noktası alabiliriz şöyle. Yani şu şekilde alabiliriz. Sonrasında burada bir şu seviye ilk baştaki hedefi tabii ki de sıfır nokta altmış sekiz seviyeleridir. Burada bir çanak formasyonu olabilir. Bu tekrardan yükselebilir, tekrar düşebilir. Burada da aynen şu görüntü gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Neden gerçekleşmesin? Yani bunun gerçekleşmemesi için hiçbir neden yok. Şimdi özellikle şunu da alalım. Şuradan bir yay çizelim şimdi. Hatta şuradan alayım. Biraz ufak olsun. Şöyle. Şunu da şöyle aldım. Bu bir. Hatta yukarı yönlü gösterelim şöyle. Yukarı çıktı. Bunu da şöyle yapalım. Bu da şöyle olsun. Biraz daha büyümesi gerekecek çünkü şöyle. Yanına bir tane de bunu biraz daha küçültelim. Net görelim arkadaşlar, net. Bunu böyle bu şekilde yaptıktan sonra <clears throat> yanına şu şekilde bir düşüş gelebilir. Bu düşüşle beraber bu bunun düştüğü yer kadar ilk başta tekrardan Bunu kapatalım. Uzatmayı kapatalım. Bunun düştüğü yer kadar bir o kadar tekrardan direnç bölgesine ulaştınca tekrardan bir yükselme formasyonu gelir. Bu formasyondan sonra da buradaki fincanın derinliği kadar bir yükseliş daha gelebilir. Bunu da alırsın. Bunu da buraya koyarsın. Hedef ne oldu? Hedefi hemen çizelim. Hedef oldu size bir nokta kırk dört. Şu andaki seviyesi kaç? elli beş çarpı üç. Yüzde kaç? Hemen hesaplayalım. Buradan aldık. Götürdük. Yüzde yüz elli üç. Yani böyle bir kar marjı olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Takipte kalalım. E, Twitter hesabından da beni takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben e, buraya yaptığım analiz çalışmalarını burada paylaşıyorum. Burası da dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi işlemlerim ve analizlerimdir. Herkese iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.